Evet, değerli öğrenciler ve veliler, sınavın ilk aşaması bitti ve siz şu anda AYT sınavındasınız. Her zaman dediğim gibi TYT'den çıkınca AYT'ye adapte olmak gerektiği için o süreçte sosyal medyaya girmeniz gerekmiyor. Şimdi AYT sınavı bittikten sonra, alan yeterlilik testi bittikten sonra muhtemelen sosyal medyaya bakacaksınız ve burada fikir edinmeye çalışacaksınız. Ben de burada size topladığım bilgilerden bir kısmını paylaşmak istiyorum TYT ile ilgili. AYT'den çıkınca da AYT'den gelenleri paylaşacağım. Daha sonra da yorumlama aşamasında da belki burada konuk olarak öğrencileri dinleyebiliriz. Nasıl geçtiğine dair, neler yaptıklarına dair. Ona göre de bir değerlendirme yaparız. Şimdi ilk soru şu. Yani çocuklar çıktığında kafasında bir kıstas edinmek için ne yapıyorlar? TYT 2022 hangi yıla benziyordu? İşte 2021'e mi, 20'ye mi, 19'a mı, 18'e mi, hangisine benziyordu? Şimdi bu soruya verilecek cevap, hani öğretmenler sorulara baktığında bölüm başkanları, işte her kurumun bölüm başkanları var ya da branş arkadaşlarla konuştuğumda da öğrencilerle aldığım dönütlerden, yani son 3 yılın 4 yılın TYT'sini çözmüş öğrencilerle konuştuğumda genelde Türkçe harici 2020 yılına benzediğini, 2020 yılına benzediğini, matematiğin 2020 yılından daha yapılabilir olduğunu belki biraz ama Türkçedeki zaman kaybından dolayı o yapılabilir olan matematiğe yeterli zaman ayrılmadığından dolayı 2020 ile denk düşer gibi duruyor fikri oluştu bende. Yani şöyle, yani yaklaşık dün 200 civarı öğrenciyle görüştüm. Yani yüz yüze de telefonda. Hep sordum. Türkçe nasıldı? Kaç dakikada çıktın? Matematik nasıldı? Kaç dakikada çıktın? Fen, sosyal, bunları sordum. Kendi yorumlarını almak adına. Ve genelde kafamdaki şu, Türkçeyi 40 dakikanın altında çözenler 50-55 dakika civarında zaman ayırmışlar. 40 dakikanın üzerinde çözenler işte 45, 50, 50, 50, 52 dakika, 55 dakika ayıran kişiler de genelde 65 ile 80 dakika arası, hatta bazıları 90 dakika bile ayırmışlar. Aslında hep söylüyorum, sınav anında her bölüm için ayıracağınız belli bir süre olsun. Diğerlerini gördükten sonra ona tekrar dönüş yaşayabilirsin diye, ama öğrenci bunu sınav anında bırakamıyor. Bir soru daha, bir soru daha ya da ona göre bir tavır alıyor. Bu anlamda düşündüğümüzde sıralamalar TYT 2020 ile aynı gelir demek istemiyorum. Burada şunu da altını çizmek istiyorum. Sınavın hangi yıla benzediği önemli değil. Her zaman söylediğim bir şey var. Öğrenciler tarafında sınavın ne kadar yapılabildiği.
Öğrenciler tarafından sınavın ne kadar yapılabildiğini şu an bilmiyoruz. Bugün sorular yayınlanacak. Sorular yayınlandıktan sonra buna dair elimizde bir bilgi oluşmuş olacak. Yani öğrenci bakacak, ben şunu bekliyordum, şunu yaptım gibi bir değerlendirme yapacak. Bu anlamda ben de şu sorulara da 3 aşağı 5 yukarı bazıları paylaşmıştı. Oralardan ben de inceledim. Sınava girmeyeceğim için tabii ki. Sınava girmeyeceğim için buna baktım ama şimdi şunu söylemem lazım. 2020 yılına benzese de o kadar yapılabildiği anlamına gelmiyor. Bunu söyledik. Bir de Türkçe sanki yani hem 2018, 19, 20, 21 bunların içinde daha çok zorlamış gibi geldi. Paragrafların yani dil bilgisi sorusunun daha da minimize edilmesi bu paragraf okuma, okuduğunu anlama anlamında çok daha önemli bir hal getirdiğini düşünüyorum. Çünkü öğrenciler şunu söylüyor. İşte hocam Türkçe çok zordu. Kaç tane işaretledin? İşte 37 işaretledim, 38 işaretledim, 35 işaretledim. İşte matematik çok kolaydı hocam. Kaç işaretledin? 12 işaretledim, 15 işaretledim. O zaman o zor, o kolaysa niye işaret? İşte zaman yetmiyor falan. Burada bence öğrencilerin işaretlediği bu Türkçedeki doğruluk oranı bu sınavın hangi yıla benzeyeceğini göstereceklerden birisi diye düşünüyorum. Yoksa matematik, fenin, sosyalin de 2020'ye benzeme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ama yanılıyor olabilirim. Bakın bu bir yordama sadece. Ama 2020 yılına ait Türkçeden daha zor algılandığını düşünüyorum ben. Çünkü o zamanki notlarıma da baktım. O zaman görüştüğüm öğrencilerle notlarıma da baktım. Ona göre bende oluşan görüntü bu şekilde. Gelelim ikinci soruya. TYT'yi nasıl yorumlamalıyız? TYT'yi yorumlarken genelin ne yaptığını, etrafımızda işte sınıfımızda eğer bir kuruma gidiyorsak, bir sıralama sınıfındaysak etrafımızdakiler ne kadar yapmış? İşte deneme sınavlarında ne kadar yapıyormuş? Gerçek sınavda ne kadar yapmış? Biz ne kadar yapıyorduk? Sene içindeki ortalamam neydi TYT'deki? Ben ne kadar yapmışım? Buna göre bir değerlendirme yapman lazım. Yani eğer iyi bir sınıftaysan, işte diyelim sayısal sınıftasın, kurumunda da 10 tane sayısal sınıfı var. Sen eğer 1 ve 2'deysen ve burada sınıfından kopmamışsan, işaretleme bazında sınıfından kopmamışsan bu iyidir. Çünkü belirleyici olan AYT. Belirleyici olan AYT. Bunu hepimiz biliyoruz. Belirleyici olan AYT. AYT'nin ne kadar yapılabildiği. Ancak şöyle bir durum olması lazım TYT'nin belirleyici olması için. Bugün AYT'nin çok kolay ya da kolay sorulardan oluşup genel tarafından hep aynı netler yapılacak ki bu sefer TYT belirleyici olacak. Ben de böyle bir şeyin olmaması gerektiğini, olursa da iç içe geçmenin çok olacağını, iç içe geçme çok olunca da bu sefer okul başarı puanını yani OBP'nin etkili olacağını düşünüyorum. Burada 2023'te sınava gireceklere iki cümle, hatta 2024-25'te gireceklere eğer izliyorlarsa onlara da birer cümle.
Okul notlarınızı yüksek tutmaya çalışın. Çünkü okul notunun buradaki katkısı yüksek. İkincisi ve önemlisi de 2023, 24, 25 sınava girecek. Bundan sonraki ÖSYM'nin hazırlayacağı sınava girecek olan herkes için söylüyorum. Okuma, okuma ve de okuma. Gerçek olan bu. Okuduğunu anlama, anladığını yorumlama. Bunun için de iyi bir okuma bilgisine, iyi bir kelime bilgisine, iyi bir anlam bilgisine, iyi bir yorumlama bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Şimdi son olarak şu sınava giren öğrencilerin neler söyledi? Burada işte ortalama bazı şeyler aldım. Neler yapmış, kaç işaretlemiş, kaç boşu var. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Aldığım notlarda mesela sınavda işte ilk 20.000 hedefleyen bir öğrencim, ilk 20.000 hedefleyen öğrencim sosyalden 2 boş bırakmış, matematikten 1 boş bırakmış, fen ve Türkçeyi tamamen işaretlemiş. Yine ilk 20.000 hedefleyen başka bir öğrencim Türkçeden 33 işaretlemiş. Ortalama yani bu civarı öyle söylüyorum. 33 işaretlemiş. Matematikten 35 işaretlemiş. Sosyalden 18, fenden 18 işaretlemiş. Eşit ağırlıktan bu dediklerim sayısal öğrencilerdi. Eşit ağırlıktan ilk 10.000 hedefleyen bir öğrencim Türkçenin tamamını işaretlemiş, sosyalin tamamını işaretlemiş, matematikten 28 işaretlemiş, fenden de 4 tane işaretlemiş. Sayısaldan ilk 20.000 hedefleyen başka bir öğrencim Türkçenin tamamını işaretlemiş, matematikten 6 boş yapmış, 6 boş bırakmış, sosyalden de 4 boş bırakmış, fenin de 20'sini işaretlemiş. İlk 5.000, ilk 4.000 hedefleyen bir öğrencim Türkçe, sosyal ve fenin tamamını işaretlemiş, matematikten de 4 boşu var. 4 boşu var. Yine ilk 2-3 bin hedefleyen bir öğrencim Türkçeden bir boşu, matematikten de 2 boşu var. İlk 100.000 civarında, ilk 100.000 civarında hedef olan bir öğrencim Türkçeden 38 işaretlemiş, matematikten 20 işaretlemiş, fenden 15 işaretlemiş, sayısal bu, sosyalden 18 işaretlemiş. Yine başka bir örnek. İlk 4-5 bin hedefleyen başka bir öğrencimin fenden ve matematikten birer boşu var. Yani iki boş yapmış. İlk 200 bin hedefleyen bir öğrencim Türkçeden 10 boşu var. Sosyalden 10 boşu var. Matematikten 6 boşu var. Fenden de 1 boşu var. Bu öğrenci matematikten başlayan bir öğrenci. O yüzden biraz avantajlı olmuş bu konuda öğrencimiz. Son birkaç örnek hemen paylaşmak istiyorum. Eşit ağırlıktan ilk 1000 hedefleyen bir öğrencim Türkçenin tamamını işaretlemiş, sosyalin tamamını işaretlemiş, matematikten 30 işaretlemiş, fenden de 14 işaretlemiş. Sayısaldan ilk 10.000 işaret hedefleyen bir öğrencim Türkçeden 8 boşu var, sosyalden boşu yok, matematikten 2 boşu var, fenden boşu yok. Eşit ağırlıktan ilk 10.000 hedefleyen bir öğrencim fenden 4 işaretlemiş, matematikten 30 işaretlemiş, sosyalde 2 boşu var, Türkçe'de boşu yok. Şimdi bunlar genelde işaretlemelerinin yanında %5 ile 10 arası yanlış olan öğrencilerimi seçtim. Özellikle tanıdığım, bu anlamda bildiğim. Çünkü bu bir kıstas veriyor. Normalin dışına çünkü çıkmıyor burada. Yine ilk 15.000 hedefleyen bir öğrencim Türkçeden 2-3 tane boşu var. Tam hatırlamıyor bu kısmı. Sosyalden 11 işaretlemiş. Matematikten boşu yok. Fenden boşu yok. Şimdi bu kaydı izleyen öğrenciler TYT anlamında kendi durumlarına göre bu öğrencilerin nasıl işaretlediğini, yani böyle gelişigüzel bir işaretlemeden bahsetmiyorum, nasıl işaretlediğini ve nasıl beklediğini 3 aşağı 5 yukarı değerlendirir. Asıl olan AYT. Şimdi birazdan AYT'den çıkacaksınız. Ondan sonra öğrencilerle görüştükten sonra tekrar buradan bir AYT yorum videosu daha yayınlayacağım. Bundan sonraki süreçte de sıralamaların ne olacağını ya da ne olabileceğini, neyi doğurduğunu, neler gözlemlediğini burada paylaşacağım. Hepsi birer tahmin. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Asıl olan AYT, asıl olan geleceğiniz. Aslında AYT'de yani birinci olsanız da bundan 10 yıl sonra mutsuz olabilirsiniz. Sonuncu olsanız da 10 yıl sonra mutlu olabilirsiniz. Amaç mutluluk olduğuna göre bu sınavlara çok fazla anlam yüklemiyoruz. Ama ne diyorduk? Elimizden gelenin en iyisini yapıyorduk. Sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Her zaman dediğim gibi bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir gün ve hafta diyorum.